Bakın bu zenginlikleri, bu mimarileri arkadaşlar arkasında bunları görmezden gelmeyeceksiniz. Bakın 1885 daha dün yani 100, 150 yıl önce neyse ne yapıyorlar? Kongo'da Belçika kralı kauçuk üretimi, elmas neyse madenlerde çalıştırılan o Afrikalı çalışmayan veya işte isyan eden, problem yapan falan işçilerin ne yapıyorlarmış? Sol el mi sağ elini kesiyorlar.
Bir elini kesiyorlar.
Bir elini kesiyorlar. Bak burada görüyor musun? Tabii şimdi özür müzür diliyorlar da hikaye. Ama şu da var. Batı en azından bunu yapıyor. Şimdi diyor ki dedelerimiz yapmış, özür diliyoruz. Şimdi gelen Afrikalıya burada 10 yıl işsizlik maaşı veriyor değil mi?
Çalıştırılıyor. Burada istihdam yaratılıyor.
İşsizlik maaşı. Evet yani bir de böyle bir şey de var. Ama bu gördüğünüz mimariler, bu zenginlikler işte o Afrika'daki, oradaki, buradaki o sömürdükleri o yaptıklarını da unutmamak.